Pratik sorularımızdan ikincisine geldik şimdi. Sorumuz birden beş yüze kadar olan sayıları ekrana yazdıran bir bilgisayar programını yazınız. Hemen ilk olarak bir sınıf oluşturuyorum. Class'ımın ismi pratik iki olsun. Şunu kapatabiliriz. Her zamanki gibi ilk olarak main metodumu yazıyorum. Public static void main string ve art şeklinde. Ardından süslü parantezlerimi açıyorum. Şimdi bizden program istiyor ki birden beş yüze kadar olan sayıları ekrana yazdıran bir bilgisayar programı. Sorumuz bizden bunu istiyor ve biz teker teker system out println kullanarak birden beş yüze kadar yazabiliriz bu programı. Ancak bu çok uzun sürecektir. Bu yüzden döngüleri kullanmak burada işimize yarayacaktır. İstediğimiz döngüyü kullanabiliriz burada. Ben for döngüsünü kullanmak istiyorum şu an. Hemen ilk olarak bir tane for döngüsü oluşturalım. For döngüsü içerisinde int x eşittir sıfır diye bir değer oluşturdum. Yine aynı şekilde bu x değerimiz beş yüz birden küçük olsun. Tam sayı olduğu için bu demek oluyor ki beş yüze geldiğinde duracak. Ve yine noktalı virgülünü koyup x artı artı diyorum. Bu da artırma operatörü bildiğiniz gibi x sürekli bir artacak. Şimdi buraya da gördüğünüz gibi for döngüsüyle x sürekli bir artarak beş yüz bire kadar gidecek. Ve for döngümün içerisine ise system out println yazıyorum. Ve bu println içerisine x değerimi yazıyorum. Gördüğünüz gibi eğer ki döngü kullanmasaydık yaklaşık bir beş yüz satır olacaktı programımız, ama döngü kullanarak iki üç satırda bu programı hemen yazabildik. Ve programı çalıştırdığımda konsol ekranında görüyorsunuz aşağı tarafta birden beş yüze kadar olan tüm sayıları yazmış olduk.